Bu videoda size iki farklı ürün tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle bu ilk üründen bahsetmek istiyorum. yirmi beş Haziran Perşembe günü A yüz bir'de bu cihazın, yani S olmayan, şu andaki bu elimdeki Redmi Airdots S. A yüz bir'de satılacak olan model ise sadece düz Airdots modeli, yani ilk çıkan versiyonu. Arasında çok bir fark olmadığı için arkadaşlar şu anda bu anlatacaklarım birebir aynısını da anlatmışım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada bu, bu da Earphones Lite, bu da yeni çıktı. Bunu da anlatacağım. Önce bu kalsın kenarda. Bundan başlayalım arkadaşlar. Bir cihazı kutudan çıkartayım. Hem de size özelliklerini de anlatacağım. Şimdi ülkemizde çok farklı isimleri oluyor bunların. İşte Airdots, AirPods, çok farklı bir Çin'de işte global versiyonlarda çok farklı isimleri oluyor arkadaşlar. Ülkemizde satılan versiyonu Airdots bunun. İlk çıktığında gerçekten de çok bir yoğun satış e, olmuştu. Şimdi bunu Xiaomi yenilemiş, S modelini getirmiş. Ben size bunun farklarını da anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, cihazın kutusu burada. Redmi yazısı. Eğer cihazın kamera netlerse eğer. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi siyah bir kutu, bu dursun. Şöyle ben başka kutudan neler çıkıyormuş size göstereyim. Burada bir garanti kağıtları çıkıyor. Kablo yok içinde ama firma bana göndermemiş olabilir. Yani firmanın gönderdiği kutunun içinde olmamış olabilir. O yüzden hani onu tam bilmiyorum ama kablo çıkıyordur muhakkak. Burada da sizin için hani kulağınıza göre yedek kulaklık şapkaları dedikleri onlardan var boy boy. Büyük ihtimal ama kablo çıkıyordur arkadaşlar da. Bu şimdi bana tabii bunlar deneme cihazları olduğu için bazen bazı aksesuarları eksik olabiliyor. Şöyle ben kutuyu kapatayım, size cihazı göstereceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle açıldığı anda kulaklıklar bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Kamera netleyecek mi bilmiyorum ama zaten çıktığı anda direkt bakın ışık yanıyor. Şöyle. Çok küçük tabii ışığı eğer netletebilirsem. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen kutudan bir bahsetmek istiyorum size. Gene manyetik bir şekilde. Aslında direkt diğer modelden çok da bir farkı yok. Hafif, hani, hani öyle ağır bir şey değil. Sadece tek kötü yanı hani AirDots'ta yaptıkları şeyi maalesef gene micro U S B şarjdan geliyor. Hani bunu Type-C'ye çevirirler. Mesela AirPods serilerinde, Mi True Wireless AirPods serilerinde artık komple firma Type-C'ye geçmişti. Daha hızlı şarjlarda. Burada gene micro U S B olarak gelmiş. Hani bu eksi yönlerinden yazabilirim. Diğerinden farklarını söyleyeyim. A yüz bir'de satacak olan modeline. Bir, bu cihaz orijinal arkadaşlar. Yani yüzde yüz orijinal. Xiaomi'nin Türkiye garantisiyle geliyor bana. Bizzat yetkili Mi Store olduğu için. A yüz birdekinin ithalatçı garantisi olduğu için o cihazların garantisine söz veremem arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Eğer mesela hani AliExpress, Gearbest gibi sitelerden alışveriş yapmıyorsanız, yani Çin'den veyahut da başka bir ülkeden getirtmiyorsanız arkadaşlar, bu cihazı Türkiye içinden bir firmadan alacaksanız size tavsiyem yerli, yani e, garantili firmadan alın arkadaşlar. Çünkü hani yurt dışına alma esprimiz neydi? Daha fazla hani kar etmek. Hani derdik ki garanti işini çözeriz.
Hani sonuçta ben bundan bin lira kar ettim. bin lira da benim garanti param olsun diyebilirsin ama sen hala gidip de bunu işte atıyorum şu anda mesela bu iki yüz lira civarında, iki yüz iki yüz elli lira civarında olması lazım. İthalatçı garanti bunu sana yüz yetmişe satıyordur. otuz liradan kaçarsınız ama biliyorsunuz bunların bir de sahte üretim sıkıntıları olmuştu. Ee, YouTube'da birçok video yapıldı bununla ilgili. Yani birebir belki de aynısını yaptılar. Yani anlamanız o kadar çok zordu ki belki de çok yetkili yani veyahut da çok bilgili bir kişi olmanız lazım ki bunları birbirine ayırtmanız lazım. O yüzden hani yirmi otuz liralardan kaçmayın. Muhakkak ki garantili bir ürün alın arkadaşlar. O yüzden de ben bu cihazı gönderdiği için Denizli Mi Store'a çok teşekkür ederim. Şimdi Redmi AirDots'la AirDots S'in, AirDots S'in ne farkları var? Hemen onu söyleyeyim size. Şimdi e, bu modelde eski, yani eski versiyonda seslerde bir gecikme yaşanıyordu arkadaşlar. Yaklaşık bir iki üç saniye oyun oynarken, video izlerken ufak gecikmeler oluyordu. Mesela e, videoda izlerken kişinin ağzından çıkan kelimeyle seslerde gecikmeler oluyordu. Firma bunu güncellemiş bunda. Hani şu anda ben e, bizzat videoda denedim. Birebir. Birazdan gene bir videoda açacağım. Size deneyeceğim, göstereceğim. E, birebir aynı şey. Oyunlarda aynı şekilde gecikme problemi oluyordu. Onu da çözmüşler. Oyunda da direkt aynı şekilde çalışıyor. Yani birebir aynı gidiyorlar. Şarj kısmında hiçbir değişiklik olmamış arkadaşlar. Cihazın kendisinde, yani kulaklıkların kendi şarjıyla üç saat kullanabiliyorsunuz. Kutuyla beraber de on iki saat kullanma şansınız var. Micro U S B ile herhangi bir power bank'a veyahut da bir adaptöre bağlayıp e, cihazı şarj edebiliyorsunuz. Ortalama üç saatte falan şarjı yüzde yüz doluyor. Ben bu cihazı bir kurayım. Bir telefon alayım hemen oradan. Bir telefon alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar kutudan açtığım anda zaten ışığı yandı bunun. Yanar yanmaz hemen telefonumuzdan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Bluetooth'tan. Şimdi size göstereceğim. Şimdi eskiden bir de bunun eski versiyonunda birbirini ayrı ayrı bağlıyordunuz arkadaşlar. Sağ kulaklık ve sol kulaklık olarak. Firma bu S modelinde bunu da çözmüş. Artık ikisini tek bir bağlantı olarak çıkıyor. Direkt onu bağlıyorsunuz. Kullanmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bakın göstereyim size. En altta Redmi AirDots var. AirDots S yazıyor. Şu anda bağladık mesela. Hemen bir, bir video deneyelim. Şöyle iki kulağıma da takacağım. Biliyorsunuz bunlarda herhangi birini çıkardığınız anda e, video veyahut da müzik duruyor. Hemen şöyle deneyelim bakalım. Aynı şekilde devam ediyor mu bu stabilitesi? Şu anda videonun oynadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kere bastığında duruyor ama maalesef tabii dokunmatik değil. Hafif bir vurma hissi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu da tabii kulağınızdan düşmelere sebep olabilir. Yani şöyle diğer modeller gibi mesela bir tık, yani AirPods ikiyi tanışmıştım size. Onda hafif bir dokunmanız yetiyordu. Dokunmatik bir sensörü vardı. Ama bunda hala tuşlu gibi biraz basmanız gerekiyor. Bastığınız için de düşürebilirsiniz. Şöyle ben bir son ses açacağım size. Mikrofona doğru tutacağım. Belki gelir hani ses. Bilmiyorum, bir deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir yüksek sesle bir müzik açayım.
Mikrofon eğer algılarsa sizinle hani ses deneminde paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle kulaklığa doğru görünmüyor ama algılayacak mı hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal algılamayabilir. Hani basları çok yüksek değil ama hani spor yaparken veyahut da günlük hayatta veyahut da konuşurken de aynı şekilde hani rahat kullanabilirsiniz. Şu anda hani bir uygulaması yok arkadaşlar. Hani uygulaması var da Çin versiyonu var. Ee, şu anda Türkiye açık değil bu. Zaten program komple Çince. Ee, sadece şu anda Bluetooth'a bağlayıp o şekilde kullanabiliyorsunuz ama uygulamasız da şu anda stabil olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İkisi de birbiriyle uyumlu. Ee, bir kere çağrıyı karşılayıp bir kere basarak çağrıyı karşılayabilirsiniz. Oyun moduna girmek için de üç defa e, bastığınızda da oyun moduna giriyor arkadaşlar. Onda sesleri biraz daha yükseltiyor. Aynı şekilde oyundan beraber de birebir gitmesi için hani bir tekrardan güncelleme yapıyor cihaz kendi içerisinde. Size bunları aktarabilirim. Arkadaşlar Redmi AirDots S incelememiz bu kadar. Şimdi ben size hemen ikinci ürünümüze geçeceğim hızlıca. Bu da çok yeni tanıtılan ürünlerden biri. Mi True Wireless Earphones Lite. Size da eski videolarımda görürsünüz. Şurada kartlardan çıkacak. AirPods ikiyi tanıtmıştım. Ondan sonra peşinden bu Lite modeli geldi. Bunu da çok merak ediyorum. Bakalım ne kadar bir fark var. Hani e, fiyat olarak bayağı bir fark var. Hem malzeme hem e, kullanış açısından ne tür farkları varmış onu da görelim. Birebir aynı AirPods ikinin kutusu gibi çıktı. Burada gördüğünüz gibi bakın. Aynı şekilde şöyle kulaklar ayrı ayrı kutusu. Şöyle burada bir şarj kablosu var Type-C. Bir de e, garanti kağıtları ve ekstradan da kullanabileceğiniz e, kulaklık şapkaları. Hani boy boy kulak, kulağınızın içinin boyutuna göre. Şimdi ben bir cihazı çıkarayım. Kutuyu. Şöyle jelatini de açalım. Kutu böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. AirPods ikiye göre biraz daha hafif. Bir malzeme kalitesi bir tık düşmüş. Hani onu söyleyebilirim. Tabii sonuçta bu bir lite modeli. Ee, AirPods ikide kulak içi değildi o e, AirPods'lara, yani Apple'ın AirPods'ları gibiydi. Bunlar direkt kulak içi kulaklıklar olarak. Şöyle bakın. Bunu da bir tanesini size göstereyim. Şurada bakın sensörünü görebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada mıknatıslı şarj yuvaları. Ee, aslında AirPods ikiye göre biraz daha zarif. Hani çok da sırıtmıyor. AirPods iki gerçekten bayağı kabaydı, büyüktü. Ee, ama bunlar öyle değil. Şöyle bakın. Kulağımı taktığımda da zaten gösteriyorum size. Şöyle bakın şu şekilde. Ama benim kulağım gerçekten şu kulak için hiç uygun değil. Hiçbir zaman kullanmıyorum bunu. Bunun AirPods iki var. Onu kullanıyorum. O hani şey, o kulaklık modeli benim kulağıma uygun. Bunları hiç kullanamıyorum. Kesinlikle zaten kulağımda durmuyor. Video çekerken de bazen düşebiliyor. <laughs> Hani bu zorluklarla çekmeye çalışıyorum size videoyu. Şöyle gördüğünüz gibi aynı gene mıknatıslı sistem zaten. Direkt tık oturuyor. Bu da kapağı. Bakın.
Biraz sesinden bile fark edebilirsiniz aslında. O videoyu da açıp izlerseniz anlarsınız arkadaşlar. Şöyle şurada yanında bir tane power butonu var. Bunu bastığınız anda şöyle üç saniye ışıklar yanmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir basılı tutalım. Hem de telefondan bunu da bağlantısını yapayım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar AirDots S gibi maalesef şu anda e, uygulaması Türkiye'de yok. Çince versiyonu. O yüzden e, şu anda sadece Bluetooth'tan bağlanarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi o açılsın, onu bekliyorum. Şöyle açtığınız anda zaten direkt bakın Mi True Wireless Earphones Lite diye en aşağıda çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen bağlanıyoruz. Bağlandı. Şöyle kulağımıza bir takalım. Ya arkadaş, kulak için niye yaparsınız hala anlamıyorum ki. Bak, kapandığımda bir de gidiyor. Yani hiç sevmiyorum bunları. Ya çok kullanan kişi var aslında, belki sorun bende. Hani olmuyor abi kulağıma. Kulağıma olmuyor bu kulaklıklar. Kullanamıyorum yani. Ama sizin için şöyle <laughs> zorlayacağım. Bakın kulağımda böyle. Şimdi bir video açalım. Hem müziğini de dinleyelim. AirPods ikinin gerçekten müzik performansı çok iyiydi. Hatırlarsanız buradan ta sesimi yani duyabilmiştiniz. Şimdi burada yaka mikrofonum var. Ben onda tabii daha bir şey yakından size dinletmeye çalışacağım. AirDots S ile bayağı farkı var. Şöyle bakın. Ama durdu tabii, bunu çıkarınca duruyor. Aynı şekilde durdu. İki defa dokunduğunuzda da tekrardan oynatmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bir az önce dinlediğim müziği de tekrardan sizinle deneyeceğim. Ama e, AirDots S'ten bayağı bir ses farkı var. Hani kalite farkı da var ama tabii arkadaşlar fiyat farkı da var. O fiyata o, bu fiyata bu. Duracak ama şöyle tekrardan başlatayım. Şöyle mikrofona yaklaştırdım. Mikrofona eğer algılayabilirsin. Aslında basları da çok güzel. Gerçekten hoşuma gitti. Hani light model olmasına rağmen çok da sanki kısmadı. Sadece bir kutu malzeme kalitesi bana bir farklı geldi. Onun haricinde çok da bir farkı yok gibi. Bu da aynı şekilde hani kulak, kulak içi kulaklık sevenlere ya bunun AirDots veyahut da işte Lite modeli, AirPods, yani o kadar çok isim çıkıyor ki arkadaşlar. Xiaomi'nin Çin'de farklı bir isim çıkarıyor. Avrupa'da, Amerika'da çok farklı isimlerden çıkarıyor. Ama ülkemizde AirPods olarak geliyor bunlar. Bir de Air olarak geliyor. Hani Air Lite veyahut da AirPods Lite diye de bu cihazı aratıp bulabilirsiniz. Cihaz gayet güzel. Hani fiyatına göre de uygun. Fiyatını da isterseniz ben aşağı açıklamalara e, atacağım size. Oradan bakabilirsiniz veyahut da farklı bir yerden de alabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Bu cihazı bana yedi Kardeşler G S M Denizli Mi Store gönderdi. Onlara çok teşekkür ederim. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.